Oğlum bu kamera niye bozuk ya? İbo nerede lan? Oğlum İbo nerede kaldı? <laughs> Ben de diyorum İbo nerede?
Oğlum motor çalışmadı lan.
Ha, niye? La ben de diyorum İbo nerede ama.
Ben motoru çalıştırıyorum, geri istop ediyor.
Gaz verseydin.
Keçelerin acil değişmesi lazım ya.
Hı. Oğlum. Evet arkadaşlar, videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. İbo kardeş çalışıyordu mu la? <laughs> Evet arkadaşlar. İşte böyle motorumuz hala yamuk, böyle sürüyoruz. Vallahi ustamız sağ olsun. <laughs> Allah razı olsun, çok güzel yaptı. Motoru mis gibi yaptı, anasını şey yaptı. Onun dışında uzunlarımız böyle. Böyle çok fena yanıyor. Hani videoda gözüküyor mu bilmiyorum da. Anam götüm acıdı. Arkadaşlar dediğim gibi işte bu yamuktu düzelttirmem lazım. Moralim harbi bozuk ya. Bu yamukluk yüzünden var ya, Allah kahretsin ya. Harbi moralim bozuk. Mahvetti bizi, bitirdim be. Bizi bitirdim be. Onun dışı ışıklarımız böyle. Videoyu zaten başlatırken bunları söyledim. Şimdi Mami'yi bir alalım biz. Buradan sağa bir dönelim. Evet arkadaşlar, böyle ufak bir gece gazlaması olacak. Motor şu yapılsaydı çok iyiydi ya. Vallahi yapılsa çok iyiydi ya. Araba bize giriyordu bu arada. Atladım mal gibi yola. Bir yanlı ya. Debriyajın ayarı yapılması lazım. Debriyaj bok gibi. Öyle arkadaşlar işte. Yani çok fazla diyecek bir şey yok. Baba yandı la. Ne biçim yanlıyorum la. Yamuk gidonla yanlıyoruz la baba la. Bu selektör çok iyi bir şey ya. Aşırı iyi lan. Flash etkisi yaratıyor böyle ufak çaplı. İbo da yine İbo'nun önüne atladılar. İbo'nun maalesef ışıkları yok. Onu da yaptıracağız. Oğlum ya şu gidon bir yapılsaydı iyiydi. 14.000 lira para saydık ya. Hatta 15.000. 15.000 para saydık, hiç bok yapılmamış. <laughs> Ne oldu ya da? <laughs> Yavaş. Kopuyor ya. <laughs> Ne oldu ya? <laughs> <laughs> Oğlum ya. <laughs> Oo dans. Çak kanka. <laughs> Çekiyor.
Onlar kim lan?
Bilmiyorum, kameraya çekiyorsun değil mi diyor. Akşam akşam iyi dönüyor ha ortam. <laughs> Dans ediyor, yanına geçiyorlar böyle.
Kameraya çekiyor musun? <laughs>
Çekiyor kardeş.
Biz de çek.
Biz de çekiyor.
Oğlum orada bir korkmuşum var ya.
Ne? Baba yandı la. Devam et. Şşş. Düz düz. Honda iyiymiş la şu Honda. Honda bayağı güzelmiş la. Reis bir gaz ver. <laughs> Aç gazı. Kay kay kay. Oğlum çok güzel lan bu. Müthiş amına koyayım. Ortam müthiş müthiş. O da gidiyor, o da gidiyor. Oy. <laughs> Akşam akşam ekmek çıktı her söyle. Söyle nasıl sevdiğimi söyle. Ulan ta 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 ta. <laughs> Yaptığın Insta'dan bana gönderme. Şu adamla konuşak lan. Araba müthiş amına koyayım. Çok güzel lan araba. Araba niye stop etti? Abi. <laughs> Araba müthiş lan. <laughs> <laughs> Ne? Dönelim. Araba müthiş müthiş mükemmel. <laughs> Adam hiçbir şey göstermiyor bize ya. Ay. <laughs> La keşke gitseydik yanına ya.
Ay amına koyayım.
He?
La oğlum ya. Adam orada bizim yüzümüzden basmadı biliyorsun değil mi?
He? Bilerek basmadı.
Aynen.
İşte burada açtı, onda da biz döndük ya. Tüh amına koyayım.
Çok fena ses çıkıyor ha.
He, keşke gideydik birlikte. Oğlum gece güzel dönüyor lan şeyler. Adam bayağı iyiydi ya. <laughs> Karabela İbo'yla yollara düşmece. Motor iyi gidiyor lan. Zırılıyor makine. <laughs> Açın önümü kızlar. Açın kızlar arayı. Salıyorum kobrayı. <laughs> Bu arabalar ne la? İbo kaldı lan. İbo'yu bekleyelim birazcık. Ah İbo'ma. Da tam çıktığımız zaman varex açar mı bir insan ya? Allah'ım ya ne güzel varex dinleyecektik. Gitti adam ya. Vallahi varex açtı gitti adam ya. Allah'ım çok üzüldüm amına koyayım şu an ya. Arkadaşlar işte. Ah ya Honda gitti ya oğlum ya. O Honda inşallah bizim videoyu görür de birlikte video çekeriz. Bir de ben bilirim içine. <laughs> İbo kardeşim geliyor. Polislerin arasında.
Egzozum olsa iyiydi. Bir egzoz almak lazım ya. Neyse. Evet arkadaşlar işte Cibir'la böyle gazlıyoruz. Klasik bildiğiniz mekanlar zaten hep Çubuk'ta gazlıyoruz. Çubuk'ta gezilecek bir yerde kalmadı. Ha, bunu daha önceki videolarda da söyledim. Artık Ankara'ya doğru gideceğim, açılacağım. Şu gidonu bir yaptırak da şu işimizi bir halledek. Halledeceğiz. Gel lan yanıma. Oğlum çok üzüldüm ya. Honda'nın yanına gitseydik iyiydi ya. Ne? Değil mi? Ah be oğlum Honda, neyse. Özlemişim ya. Biraz unutmuşum yanlamayı falan. Neyse olduğu kadar. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın. İbo'nun Instagram'ını da açıklama kısmına bırakacağım. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Göte mukayyet olun. Benim götüm acıyor mesela hala kazadan dolayı. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Sen niye uzunlar açtın? Ben de açayım mı? Ya öyle kalırsın.